Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Evet, farkındayım. Bugün ekranlar karşısında Williams ailesi yok. Çünkü artık kanal yönetimini farklı bir şekilde yapmaya karar verdim arkadaşlar. <coughs> Ay boğazım. Nedenini sorgulamayın. Hem ya da sorgulayabilirsiniz. Çünkü e, e, hani bir sürü aileyle ilgili, yani bir sürü kişiyle ilgili bir e, video yapmak zor. Hem de <laughs> arkadaşlar, benim kardeşim şu an yanımda yok. Yani ben şu an gerçek hayatta <laughs> size söylüyorum. Bu karakter konuşuyor ama ben söylüyorum şu an. Kardeşim yok, tamam mı? Biz birlikte video çekemiyoruz çok fazla. Benim derslerimden o zaten yatılı kalacak. O İmam Hatip'e gidecek filan. Ee, ben sekizinci sınıftayım. <laughs> sekizinci sınıfa geçtim yani. Yeni. Ee, on üç yaşıma gireceğim. Bu yüzden <clears throat> e, ne yapsam bilemedim. Bu yüzden de tek bir kişilik bir kanal açmaya karar verdim. O kişi de benim. Kardeşim kendine gidip başka bir kanal açtı zaten. O yüzden bu kanal bana kaldı. Yani bu kanal benim. O yüzden de ben de bir kişiyle e, bu kanalı yürütmek istedim. Ve bu karakterimizin adı benim kendi gerçek adım değil. E, bu karakterimizin adı Arvin. E, bu videodan sonra full yani gerçekmiş gibi ilerleyeceğiz ve <laughs> e, hani bu karakterle tüm videolar olacak. Hani bu karakterin hayatını izleyeceksiniz ve de e, bu karakter size hani mesela başka bir aile yarattım ben, tamam mı? Başka ailenin hayatını dış ses olarak bu karakter falan sunacak hani. Öyle zaten videoları çektikçe de göreceksiniz. <laughs> Ee, şimdi ben bu karakter olarak şimdi size konuşmaya başlıyorum o zaman. Evet arkadaşlar, tekrardan ve tekrardan hepiniz hoş geldiniz bu videoya. Ee, ben burada yaşayan tatlış minnoş bir kızım. <laughs> Evet, benim adım Arvin. Ee, bu da benim köpüşüm. Bu benim bir adet tanecik yavrumun, yavrucuğumun, kızımın adı Mochi. Ben e, Japon tatlısıydı galiba Mochi. Ben Mochi'yi çok severim. O yüzden köpüşümün adını da Mochi koydum. Yani çok fazla Mochi'ye benzemiyor <laughs> farkındayım ama olsun, yine de bence çok şirin. Ee, arkadaşlar ben bu evde tek başıma yaşıyorum. Ee, <clears throat> hani benimle birlikte yaşayan e, kişiler yok. Ben tek başıma yaşıyorum burada Allahümme.
Evet yani böyle. Video bu şekilde çok kısa olacağı <laughs> için ben şimdi size böyle üstten bir ev turu da yapayım dedim. Çünkü video gerçekten kısa. Bir dakika arkadaşlar, ben adıma ne dedim? Ben Raven mı dedim adıma? Benim adım Arvin. Ben Raven demedim değil mi? İnşallah. Çünkü Arvin ve <laughs> Raven'ı ben çok karıştırıyorum. İnşallah Arvin demişizdir. Benim adım Arvin. Neyse o zaman ben e, size kendi evimin ilk başından doğru göstermeye başlayayım. Evet arkadaşlar, şimdi tanıtmaya buradan başlıyorum ben o zaman. Burası benim kendi şahsi bölgem, alanım, odam. Canım odam. Ee, bu odayı seviyorum. Arkadaşlar ve ben size bir şeycik daha söyleyeyim. Benim evimin neredeyse bütün odalarında en az bir tane gude temalı bir şey var. Neden bilmiyorum ama bence çok <laughs> tatlı olduğu için koymayı tercih ettim yani. Çünkü güzel. Her neyse ben anlatmaya başlayayım. Ee, şöyle şurada ve bu e, evin şey camlarının önünde böyle eşya koyabileceğimiz yerler var. Buraya eşyalarımı koydum. Işık, çantalar falan. Şu kutuların içinde çantalarım var arkadaşlar. Ve de cüzdanım var şurada. Yatağım işte. Böyle ışıklar, ışıklandırmalar. Burası da makyaj masam. Sonra burada bir tane oturma yerim var. Sonra burada e, Mochi'nin yatağı var. Çünkü Mochi geceleri tek uyumuyor ve çocuk zaten daha e, bir yaşında, yani ne yapsın? Bence küçük ki küçük zaten. Bilmiyorum. Bir yaşına girdim emin değilim. <laughs> Öncelikle. Neyse. Sonra burada e, benim giysi dolabım var. Ama burada Mochi'nin eşyaları var. Şu iki çekmece zaten bana yettiği için buraya Mochi'nin eşyalarını koydum. Ve Mochi'nin o kadar çok şapkası falan, yani giysisi var ki yani. Şu kutunu gördüğünüz kutunun içinde full Mochi'nin eşyaları. Yani o kadar fazla. Neyse devam edelim. Burada banyom var. Ee, burada duş alıyorum, banyo <laughs> yapıyorum. Burada eşyalar var. Ee, yalnız tablolara dikkatinizi çekmek isterim. Mükemmel tablolar. Kesinlikle estetik anlayışım mükemmeldir benim. Böyle iki tane çok uyumlu <laughs> tablomuz. Tuvaletle aşırı uyumlular. Evet. Neyse burada yine güzel temalı bir tane <laughs> tuvalet. Yumurtanın tuvalette ne işi var? Ama çok güzel. Evet. Burada e, böyle el yıkama yerimiz falan. Burada maskelerim var. Havlum var. Neyse devam edelim. Ha bu arada şurada da Mochi'nin kakasını toplama şeyi ve de kakasını yapma yeri var. Onun tuvaleti o. Ne yapayım? Benim tuvaletimi mi yapsın çocukcağız.
Burada televizyon var işte, Allahümme. Allah. Heh. Burada işte çok, çok tatlış bir televizyon izleme yeri var ve ben şu tabloya bayılıyorum. Aşırı tatlı, mükemmel, şirin, harika bir şey. Ve bu ışıklan, bu lambalar da çok güzel. Evimin çoğu yerinde bu ışıkları kullandım. Çok hoş ve estetik ve soft durduğunu düşünüyorum. Evet. Burada oturma alanımız var. Koltuk çok sade olduğu için iki tane yastık koydum. Bir tane karpuzlu ya, ko-, şey, minderimiz var. Sonra burada <clears throat> balkon, teras, işte her ne demek isterseniz böyle bir yer. Ve barbekü yerimiz de var burada. Devam edelim. Arkadaşlar bu kahve makinesi burada ne alaka diye sormayın. Sormayın. Çünkü <laughs> koyacak yer yoktu mutfakta. Ne yapayım? Ben de buraya koydum. Sonra burada çok tatlış ve benim çok da sevdiğim bir yer var. Burada günlüğümü falan yazıyorum. İşte dersimi yapıyorum. Çok güzel bir yer bence. Mochi de çok seviyor burayı, değil mi Mochi? Hav hav. O nasıl bir havlamaydı? <laughs> Neyse. Devam edelim. Burası benim mutfağım arkadaşlar. Neden mutfak böyle? Yani fırın yok burada. Çünkü fırın bu. Bu benim mutfağım küçük olduğu için yani biraz. Yani ev direkt <laughs> küçük biraz. Ee, bu yüzden çok büyük tezgah almadım. Onun yerine şuraya böyle bir şey koydum ki bence gerçekten daha kullanışlı oldu. Böyle eşyalarım var. Fırın olarak da şu küçük şey fırını aldım. Bence gayet yeterli benim için. Zaten tek başıma yaşıyorum. Ne yapacağım? Orduyu mu doyuracağım yani? Şurada da bunlar çok fazla. Çünkü ben bunların koleksiyonunu yapıyorum. Çıkan, çıktığı zaman hemen alıyorum gidip. Neyse devam edelim. Evet arkadaşlar. Burası Mochi'nin odası ama ben çalışma odam olarak da kullanıyorum. Ama yani genel olarak Mochi'nin odası bura. Burada Mochi'nin oyun alanı var. Burada eşyaları falan var yine. Hani taraklarını, bakım şeylerini burada tutmuyorum. <laughs> Ama yani genel olarak oyuncakları ve fırçaları falan burada Mochi'nin ve yemekleri. Şurada benim ders eşyalarım var, okul eşyalarım var. Burada e, videoları editleyeceğim yer, yani bilgisayarım var. Ben he, şu şey neydi, mikrofon ve kulaklığın, ve mikrofon ve mouse'un gerçi yedeğini tutuyorum. Bakın şurada, ne olur ne olmaz. Burada YouTuber eşyaları falan işte, tripodlar, kameralar, arkada büyük spot ışıkları. Böyle bir tane de GoPro var. Evet, kapanmıyor. Kapan, kapansana canım benim. Bekleyin. Tamam, hallettim. Evet arkadaşlar, benim evimde böyle. E, yürürken konuşalım. Arkadaşlar sonra videolarımızı genelde karşınızda ben olacağım.
Bunlar
Yani <laughs> inşallah benden sıkılmazsınız. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Lütfen kanalıma abone olmayı ve like atmayı gerçekten lütfen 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 unutmayın. Büyümek istiyorum. Hepinize görüşürüz.